Greg bize o kadar iş verebilecekken biz bir arızalıyı arıyoruz.
Ah, bu hiç fena değil. Temiz hava var ve bu var.
Onu hakladım. Ah, hayır. Clark'lar Grim'in garajını kuşatmış. Grim, iyi misin?
İyiyim evlat ama etraf temizlenene kadar garajı açmayacağım.
Dayan Grim. Hallediyorum.
Robot kırıldı.
Sizi holo videoda görüyorum. Daha çok düşman geliyor.
İndirme gemisi tespit edildi.
Savaş robotları.
Sığınağa indim. Ratchet. Burası darmadağın. Her yerde sökülmüş acemiler için.
Ah, hayır. Clark'lar Grim'in garajını kuşatmış. Grim, iyi misin?
İyiyim evlat ama etraf temizlenene kadar garajı açmayacağım.
Dayan Grim. Hallediyorum.
Biz profesyonel seni yok etmek.
Sizi holo videoda görüyorum. Daha çok düşman geliyor.
İndirme gemisi tespit edildi.
Hedefi yok.
Savaş robotları.
Sığınağa indim. Ratchet. Burası darmadağın. Her yerde sökülmüş silah ve motor parçaları var. Geçen hafta bana burayı temizleyeceğini söylememiş miydin?
Evet, kusura bakma. Başka bir işe takıldım da.
Acemiler için kuantum patlamalı motorlar rehberi.
At işte bir yerlere. İşaret.
Bu tabii.
Hayır. Slug'lar Grim'in garajını kuşatmış. Grim, iyi misin?
İyiyim evlat ama etraf temizlenene kadar garajı açmayacağım.
Dayan Grim, hallediyorum.
Sizi holo videoda görüyorum. Daha çok düşman geliyor.
İndirme gemisi tespit edildi.
Savaş robotları.
Sığınağa indim. Ratchet. Burası darmadağın. Her yerde sökülmüş silah ve motor parçaları var. Geçen hafta bana burayı temizleyeceğini söylememiş miydin?
Evet, kusura bakma. Başka bir işe takıldım da.
Acemiler için kuantum patlamalı motorlar rehberi.
At işte bir yerlere. İşaretledim zaten.
Bu da ne? Acayip ve diğer sarsıcı hadiselerle eğlence.
<laughs> Aslında o daha çok eğitim amaçlıydı.
Başka bir akademisyenle tanışmak her zaman güzel.
Ben aslında sadece resimlere bakıyorum. Gerisi doğaçlama işte. Onu indirdim. Pekala Grim, etraf temiz. Açabilir misin?
Ratchet, Zoni aşkına ne patladı öyle?
Kusura bakma Grim. Dinle, aletlerimi hazırla. Çölde gözden geçirmem gereken bir şey buldum.
İlginç. Ne tür bir fabrika burası?
Burası mı? Sadece bir garaj. Küçüklüğümden beri burada yaşadım. Gel, sana bir bakalım.
Aa!
Ee, hasar almış ama tamir edilemez değil. Gel, belki kasabada birileri bize yardım edebilir. Dur bir, nadiranyum mu bu? Önce silahlarımızı mı geliştirsek? Şu satıcıyı kullanalım da bir işe yarasın.
Burası silahını seçeceğin yer. Seni benim silahlarımdan bu işler için Vibranium'a ihtiyacın var.
Kendime de bunlardan bir tane aldım.
Şimdilik benimkini kullanacağız.
Sana garanti.
Garanti verebilirim. Tek yapman gereken hücrelerden birini seçmek. Bu şeyler birbirine bağlanır. Devam et ve bütün bir zincir oluştur. Pekala, işlemi onayla ve anlaşmayı tamamlayalım. Hey, gizemli bir kümeyle çevrelenmişsin. Bu sana büyük bir güç sağlayacak. Hepsi bu kadar. Şimdi kendininkilerden bir tanesini dene. Satış yok dostum.
Vay canına. Çok fazla kötü adam var.
Vatandaşların dikkatine. Küçük, önemsiz bir istilanın ortasında olduğumuzu fark etmiş olabilirsiniz. Barışçıl bir çözüm bulmak için Flark'la iletişime geçmeye çalışıyoruz. Ama bir cevap gelene kadar evlerinizde kalmanız daha iyi olur. İstilacı Flark'ın dikkatine. Bu bölgenin işgali konusunda size birkaç mesaj bıraktım. Gizlice onlardan geliyorsunuz demiyorum ama mesajlarınıza bakmadıysanız sizi bekleyen epey mesaj var.
He?
Hey, bu bir Cora Verolax heykeli. Galaktik muhafızlara seçilen en genç eleman olur kendisi. Düşman öldü.
Blarg'ın dikkatine. Bu talihsiz durum hakkında sizden hala haber alamadık. Bizim tarafımızda teknik bir sorun olabilir diye telefonu kaldırıp arama sesi var mı yok mu bak. Sonra başka bir... Hey Blarg, yine ben. Vali bu soruyor. <laughs> Telefon çaldı, ben açtım. Ama karşıdaki kapattı. Siz olabilirsiniz diye. Bölgeye nasıl barış getireceğimizi konuşmak isterseniz beni arayın.
Ha? Hey, bu bir Cora Verolax heykeli. Galaktik muhafızlara seçilen en genç eleman olur kendisi.
Onu indirdim. Bu sonuncu muydu şüpheliyim.
Olamaz. Daha fazla geliyor.
Bu valinin gemisi olmalı.
Bu çağrı galaktik muhafızlar içindir. Lütfen yardım gerekli. Konuşan Agnok Bakboş, Novalis'in Tobruk Krater Valisi.
Vali Bukboş yardımımız olmadan fazla dayanamaz.
Muhafızlar cevap verin. Biri cevap versin. Tehlikedeyiz.
Güzel.
Saldırı altındayız. Lütfen yardım gönderin.
Olamaz. Mermim bitti.
Hey! Dışarı çıkmak güvenli mi? Sağ olun, sağ olun. Ben işimiz bitti sanmıştım.
Yardım edebildiğimize sevindim. Drake neden sizi öldürmeye çalışıyor?
Bu benim yeğenim Skid McMarx.
Dur. Skid McMarx profesyonel uçan kaykaycı olan.
Bana bu infobotu Aridia'dan gönderdi ve o zamandan beri Blarklar peşimde. Gelip bir bakın.
Merhaba Bakboş amca. Ben Skid McMarx. Hani yeğenin. Temsilcimle Ariad'daki McMarx spor dükkanının muhteşem büyük açılışındayız. Şu ana kadar her şey çok güzeldi. Her türden insanla tanışma fırsatı yakaladım. Hayranlar, ünlüler, Gadgetron sponsorlarım. Hatta Blark adındaki garip görünümlü yaratıklar benden imza aldı. <laughs> Sanırım Adria'da bir işle uğraşıyorlar. Aa, dur bir dakika. Hidro toplayıcı. Süper illegal su taşıma aparatı. Hmm, galiba bende olmaması gerekiyordu.
Durdurun, o planları çaldı.
İmdat! Biri temsilcimi arasın. Reklamcımı arayın. Yok yok, ikisini de aramayın. Beni önemseyen birini arayın. Ölmek istemiyorum.
Galiba Skid McMarx'ın başı dertte. Aridia'ya gitmeliyiz.
Katılıyorum. Ama önce gemimizi onarmalıyız.
Evet, tamam. Bakalım yardım bulabilecek miyiz?
Vatandaşın dikkatine, valiniz güvende. Tüylü bir kahraman ve robot dostu tarafından kurtarıldım. Artık ofis saatlerinde hizmete devam edeceğim. Her üçüncü salı saat ondan on buçuğa kadar.
Hey, silah mı arıyorsun? Hadi ofisime gel. Aslında bir ofisim yok ama ayın satıcı. Anlaştık. Yeni proton baterin hayırlı olsun.
Dikkat!
Onu hakladım.
Ratchet zıpladı, yine zıpladı, yine zıpladı. Ya niye zıplayıp duruyor bu?
Sen öldün Lombax. Ona vurdum.
Evet. Kahretsin. Lanet olasıca bloklar yayını kestiler. Kim kurtaracak şimdi bizi?
Oo, merhaba. Geldiğine sevindim. Uzun... Hey, biz daha önce tanıştık mı? Biraz dejavu yaşıyorum da.
Ee, sanmıyorum.
Hah, yaşlı kafaya yeni tesisat lazım. <laughs> Neyse, Drek'in birlikleri geldiğinden beri galaktik muhafızlara yardım sinyali yollamaya çalışıyordum.
Bak, tüm bölge Blark indirme gemisi kaynıyor. Seni oradan çıkarmamız gerekiyor.
Bu infobotu Kaptan Kuvark'ın ellerine teslim etmeden hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorum.
Gemimiz düşürüldüğünde onunla konuşmaya gidiyorduk. Gidip bir baksak mı?
Tamam olur. Blark askerlerinin birinden yürüttüm. İşte.
Aa, merhabalar. Ben Alonzo Drek. Drek Endüstri'nin başkanıyım. Birçoğunuz merak ediyor olabilir. Neden binlerce ağır silahlı savaş robotu bir G sınıfı dehşet gemisine doğru uğursuzca ilerliyor? <laughs> Cevabı basit dostlarım. Gelişim. Yıllar önce yer altına çekilmemizin sebebi olan kirlilik düşük ya da büyük ihtimalle, hatta kesinlikle babamın şirketinin yüzündendi. O zamandan beri odağımızda robotik yerine gezegen inşası var. Artık projemiz bitime yaklaştığına göre planımızdan kopmamak için her şeyi yapmalıyız. Yani bu durumda dost canlısı savaş robotu ordumuz bizi durdurmak isteyenleri ortadan kaldıracak. İyi haberler ne mi? Geldiğimizden haberleri yok. Yani arkanıza yaslanın, rahatlayın ve Drek Endüstri'nin sizin için çalıştığı gerçeğini unutmayın.
Drek Endüstri sizin için çalışmıyor.
Bakıyorum ufak bir ulaşım sorununuz var. Sizin gemide niye buluşmuyoruz? Hem böylece sizi uçuşa da hazır ederiz. Geronimo!
Eleman kanalizasyon borusuna mı girdi? Seni bilmem ama aşağı gitmenin eğlenceli yolunu kullanmalıyız.
He?
Muhteşemdi. Tekrar yapalım mı?
Tamam, bakalım durum neymiş.
İşte Ratchet ve Clank tesisatçının yardımıyla gemilerini tamir etmeye başladı. Çok yakında bu muhteşemliğe kaslarının ihtişamını hissedecek kadar yaklaşacaklarını bilmiyorlardı. Ama önce beyin yiyen zombi T-Rex'i alt etmeliydiler.
Hey hey dur bir ya. Ben beyin yiyen zombi T-Rex'i hatırlamıyorum.
Aman tamam, kıl herif.
Ee, her şey tamam gibi. Infobotu Kaptan Kuvark'a teslim edeceğinize söz verin bana.
Söz veriyorum. Yardımın için sağ ol.
Ne demek? Bir sonrakinde görüşürüz.
Cıvata içinde yüzüyorsun ha.
Yeni tamir edilen gemilerinde gelişmiş bir hiper uzay yön bilgisayarı olduğunu gören Ratchet ve Clank çok sevinmişti.
Kervana gidip muhafızları uyarsak iyi olur. Çok geç kaldık. İşgal çoktan başlamış. Acil durum kanallarını tara. Aşağıda neler oluyor öğrenmemiz gerek.
Tüm birimlerin dikkatine. Kahramanlar salonu saldırı altında. Tekrar ediyorum. Düşman gemileri şu anda Aleero şehrinin merkezinde. Galaktik muhafızlar Kahramanlar Salonu'nda ağır ateş altında. Hızla yaklaşan bir Blark aracı var. Savaş robotları gelebilir muhafızlar. Tüm siviller derhal bölgeyi boşaltın.
Galaktik muhafızlara yardım.